Merhabalar. Bugün sizinle yeni bir vlog paylaşmak yerine ufak bir mesaj yayınlamak istedim. Çünkü bildiğimiz üzere geçen hafta İzmir'de şiddetli bir deprem meydana geldi ve çokça yıkılan bina, çokça yaralı ve hatta ne yazık ki hayatını kaybeden insanlar var. Hatta ve hatta ben bu videoyu çekerken şu an hala enkaz altında olan insanlar var ne yazık ki. En büyük temennim onların bir an önce sapasağlam kurtarılması. Ee, bu sırada bütün kurtarma ekiplerine de gerçekten e, çok teşekkür ederiz. Onların hakkını asla ödeyemeyiz. Onların gücü kuvveti inanılmaz. Yani gerçekten günlerdir uyumuyorlar, çalışıyorlar. Bir kişiyi daha, bir canlıyı daha canlı çıkarmak için, onlara canlı ulaşmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Onlara ayrıca çok çok teşekkür ederiz. Durum buyken sizinle eğlenip güldüğüm bir video paylaşmak istemedim. Yani içimden de gelmedi. Onun yerine evet deprem bir doğal afet. Evet depremden kaçamayız. Ama ne yapabiliriz? Nasıl önlemler alabiliriz? Ya da İzmir'e nasıl yardımda bulunabiliriz? Bunu konuşmak istedim. Şöyle ki ne yapabiliriz? Biraz olsun bunları araştırdım. Ben de kendi adıma elimden gelen yardımı yapmaya çalışıyorum. Ben de bu videonun bütün gelirini Akut Derneği'ne bağışlayacağım. Çünkü gerçekten orada canla başla çalışıyorlar, canla başla mücadele ediyorlar. Akut'a bağış yapmak için Akut yazıp yirmi dokuz otuza S M S gönderebilirsiniz. Böylece on T L'lik bir bağışta bulunmuş oluyorsunuz. Aynı zamanda Getir uygulaması çok güzel bir şey yapmış, geliştirmiş. Getir uygulamasına girip adres kısmına İzmir'deki toplanma alanlarından birini girip başlığa da deprem yardımı yazdığınızda, e, orada ihtiyaç bulunan ürünleri yollayabilirsiniz. Hani bebek bezi, kadın pedi, dezenfektan, maske gibi malzemeler gönderebilirsiniz. Ben Instagram üzerinden İzmir Etkinlik sayfasını takip ediyorum. Oradan haberlere ve ihtiyaçlara, e, anlık olarak göz atabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda, e, birçok, e, hayvan da var. E, sahiplerini kaybetmiş olan. E, bu hayvanlar için de İzmir Deprem Kayıp Hayvanlar. Instagram üzerinden bu sayfaya bakabilirsiniz. Böylece yuvasını kaybeden hayvanları, ailesini kaybeden hayvanları belki de sahiplerine ulaştırabiliriz. Aynı zamanda AFAD'ın yayınladığı duyuruda gıda takviyesi ve battaniye gibi yardımlarda, bağışlarda bulunmak isteyenlerin sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına başvurmaları gerektiği, aynı zamanda beslenme ile ilgili ana sorumlunun Türk Kızılay'ı olduğunu ve bu konuyla ilgili bağış yapmak isteyenlerin Türk Kızılay'ına başvurmaları gerektiğini de AFAD'ın duyurusunda görebilirsiniz.
Son olarak yakınlarını kaybeden herkese başsağlığı diliyorum. Yaralıların ve enkaz altında kalanların bir an önce sağlığına kavuşması, bir an önce enkaz altından çıkarılması da en büyük dileğim. Tekrardan bütün ülkemize ve güzel İzmir'e çok çok geçmiş olsun diliyorum. Deprem bir gerçek. Depremi yaşayacağımız, belki de daha büyüklerini yaşayacağımız ne yazık ki bir gerçek. Ama umarım bundan sonra bilinçlenir, ne yapmamız gerekiyorsa elimizden geleni yaparız ve yaşayacağımız herhangi bir depremde hiç can kaybı yaşamadan atlatırız bu günleri. Herkese tekrardan geçmiş olsun.